Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte car parking hesabımı tanıtıyorum. Hemen başlayalım. Bu smart arkadaşlar, çizimli. Sonra ikinci arabamız bu araba. Bu da yine çizimli. Nadir bunlar arkadaşlar. Smart değil ama. Bu da nadire giriyor bence yine. Şöyle Lada'da. Şöyle bir çizimimiz var. Bu da nadir. Hiç görülmeyenden. Şöyle bir Tofaş'ımız var. Kendim yaptım. Böyle bir şey işte. Sonra böyle bir arabamız var. Allah, niye çıktık? Sprinter'ımız var. Arkadaşlar, bu Sprinter bu arada videolarımda paylaştığım Sprinter değil. O Sprinter başka yan bir hesabımda. Bu hesapta da bu var. Sonra sıradaki arabamız bu. Bu arkadaşlar Toyota Supra. Sonra bu arabamız var şöyle. Sonra bu araba var. Aldığım gibi duruyor. Hiç kullanmadım. Sonra şöyle bir hacker çizimi var bu arabamızda. Şöyle bir çizimimiz daha var. Sonra böyle bir çizimimiz var. Gözlerini kapadım ben. Canım istedi. Hatta açalım isterseniz. Şöyle hemen dursun. Neyse. Geçtik. Diğer araba bu. Bu da yine nadir bir araba. Hiçbir yerde göremezsiniz, bulamazsınız arkadaşlar. Sıradaki aracımız bu. Bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu o kadar nadir bir araba değil ama bulması da zor gibi bir şey. Sıradaki arabamız bu. Bu hiç nadir değil. Bunu her yerde bulursunuz. Belki eskilerden çok bulursunuz bunu. Neyse. Sıradaki arabamız bu. Paul Walker çizimi yine. BMW E60'da. Sonra ikinci arabamız Freedom çizimi Toyota şeyde, neydi ya bunun adı? Bir şeyde de unuttum. Bu arada Corolla değil arkadaşlar bu araba, başka. Şöyle bir arabamız daha var. Böyle bir arabamız var. Bütün nadir arabalar neredeyse bu hesapta. Çok araba yok. 39-40 tane araba var ama olsun. Sonra Alfa Romeo var böyle. Bir iki güncelleme önce gelen. Sonra BMW var böyle bir araba. Sıradaki çizimimiz ise bu arabamız. Böyle bir çizimli. Sonra bu var. Şöyle bir BMW. İşte Mercedes. Cristiano Ronaldo'su çizimi. Böyle. Sü demeyeceğim. Ronaldo artık secdeye kapanıyor arkadaşlar. Gol attıktan sonra. Sonra hemen böyle çok nadir çizimlerden biri olan bu araba var. Sonra bir Ferrari'miz var sirenli. Dur lan, niye geri gittim? Sonra bir önceki güncellemede gelen Porsche var. Bir önceki miydi? Ondan önceki güncelleme neydi? Sonra bu tırımızda böyle bir Optimus Prime var.
Bu otobüsümüzde yine böyle bir Dragon Ball diye bir çizim var. Sonra bu arabamızda böyle bir Creed'im çizimi var. Sonra M4'te böyle bir çizim var. Sonra yine hiçbir yerde bulamayacağınız çok nadir, aşırı nadir bir arabam var. Şöyle hiçbir yerde bulamazsınız bu aracı arkadaşlar. Bir tek bende var diye biliyorum. Sıradaki aracımız Ford Bronco, Bronco mu ne? Orada bana abone olmayı unutmayın. Reklamını da yapmışım. Bronco, Ford Bronco. Şöyle bir araba. Sıradaki aracımız bu. Şu Blackpink mi BTS mi artık aram hiç iyi olmayan bir tane karakter. Lisa mıydı neydi bu kadının adı bir şeydi de. İşte. Yanlış söylüyorsam düzeltin arkadaşlar bu arada. Bu arada şurada kadın çarpılmış la, o ne la? Ağzı burnu şaftı kaymış kadının, tövbe estağfurullah. Geç neyse. Şöyle bir çizimim var. Böyle Mercedes. R8'imizde böyle bir çizimimiz var mevcut. Sonra Dodge Viper'da yine böyle bir anime çizimi var. Sonra bu arabamızda Godzilla çizimi var. Şöyle. Sonra böyle bir çizimimiz var bu sefer. Sonra böyle nadir Bentley'de, yani nadir yani gerçekten, belki bunu bile bulamazsınız. Neyse bu var. Sonra ve M8'imizde Dragon Ball diye yine bir çizim var. Bu buggy'de de Sonic çizimimiz var arkadaşlar. Bugatti'miz böyle Gundam çizimi. Sonra yeni gelen arabamız arkadaşlar bu mevcut. Sonra bu mevcut. Sonunda bu mevcut arkadaşlar. Bu yine sirenli. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.